Kirpik dibi iltihabı nedir? Kirpik dibi iltihabı göz kapaklarında enfeksiyona sebep olan kronik bir hastalık olarak nitelendirilir. Özellikle göz kapaklarının kirpiğe yakın bulunan alanlarında yağ bezleri bulunur ve bu enfeksiyon bu bezleri tıkayabilir. Göz kapağını olumsuz etkileyen bu durum cildin enfekte olmasına ve cilt kuruluğu rahatsızlığına da dönüşmesine neden olur. Böylece hastalık gözyaşının da azalmasına sebebiyet verebilir. Kişinin yaşam kalitesini negatif etkiler. Tedavisinin uzun süreli olması ve hastalığın tekrar etmesi kişiye sağlık açısından da zorluk yaşatabilir. Bu doğrultuda rahatsızlık tedavi edilmezse semptomlar artarak gözlerde kızarıklık, yanma ve batma gibi durumlar gözlemlenebilir. Kirpik dibi iltihabı diğer bir adıyla blefarit birçok kişide görülebilir ve en çok da göz kapağını etkileyen bir problemdir. Buna istinaden göz kapağının kıl köklerinin çıktığı alanda ise meibomian bezleri yer alır. Bu bezler yağ salgısını dengeler. Bu hastalarda ise yağ sekresyonu enfeksiyonundan dolayı artar. Bu nedenle aşırı salgılanan gözyaşı kanal tıkanıklığı gibi rahatsızlıklar verebilir. Bunun yanında gözlerde tahriş meydana gelir. Kızarıklık, yanma ve göz sulanması artabilir. Devamında ise göz kapaklarında kabuklanma ön plana çıkar. Kabuklanma büyük bir alana yayılarak psikolojik olarak kişiyi çok kötü etkileyebilir. Ayrıca enfeksiyon artarsa kişide arpacık gözlemlenebilir. Arpacık farklı bir forma dönüşerek kist haline de gelebilir. Bu da cerrahi müdahale gerektirir. Tamamen doğal ve bitkisel yöntemlerimizle siz de kirpik iltihabı sorunlarınızı çözebilirsiniz. Detaylı bilgi için bizlere ulaşabilirsiniz.